Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Abone olarak gelirseniz daha çok sevindirmiş olacaksınız. Bu anlamda o sağ alt köşedeki tuşu tıklamanızı, patlatmanızı rica ediyorum. Çünkü sayenizde videolarımız dünyanın öbür ucunda yaşayan Fenerbahçelerin önüne düşmüş oluyor. Ve öte yandan transferler ve gelen gidenler, takımın yapısı. Fakat yorumdan biraz kaçıyorum. Kaçmamın sebebi de herkesin yorumlamasından ötürü. Sarı lacivertlerle ilgili yaz başı vermiş olduğum bilgiler ışığında gelinen noktada haklı çıktığımı gördüm ama üzülerek bunu söylüyorum. Çünkü ligde birileri birilerini rahatsız edecek. Aksi takdirde olmuyor arkadaşlar. Ligin tadı tuzu kalmıyor ve bu anlamda Fenerbahçe'de teknik direktörü Mourinho ile yola devam ederek bir hatanın altına imza attığından söz etmiştim ama sebeplerini de açıklamıştım. Gelinen noktada Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Yetmedi. Ligde de umut vermiyordu. İlk maçından puan bırakarak ayrılmıştı ve öte yandan bağını koparmış giden Galatasaray'ı yakalayabilmek adına biri biri ardına transferler yapıyordu. Bu videomda da sizlere yeni teknik direktörünüzü ve bazı transferleri açıklayacağım. Açıkladıktan sonra da belki unutulacaktır ama zaman içinde aklınıza geleceğini de düşünüyorum. Özellikle kimilerinin, kimi fanatikler hiç unutmuyor. Bunun farkındayım. Ve Mourinho ile olay bitti, kapandı. Sarı lacivertliler tazminatını ödeyerek teknik direktöründen sonunda vazgeçti. Zaten teknik direktör dediğimiz isim gelmeden evvel de yapmış olduğum açıklamaları iyi hatırlıyorum. Tazminat şampiyonu ama ligde bir şeyleri değiştirir, renk katar, tat getirebilir diye düşünüyordum ki o arada İsmail Kartal'ın gönderilişini her defasında, bakın her defasında çağrılıp da gönderilişini yanlış bulduğumdan da söz etmiştim. Ama Fenerbahçe bu. Yani büyük isimler getirerek adından şanından bahsettirmek istiyordu ki bu defa baltayı taşı vurdu ve tazminat şampiyonu olan Mourinho'yu getirirken binlerce kişinin önünde imzayı görkemli şekilde attırmıştı. Şimdi sessiz şekilde gönderiyor. Bu ülkeye iyi hasar bıraktığından söz edebiliriz. Benfica maçı öncesinde yaptığı açıklamada fitili ateşlemişti. Zaten yönetimin çoğu yaz döneminde gönderilmesini istiyordu. Acun Ilıcalı da bu isimlerden biriydi ve istifa etmişti. Şimdi dönüp baktığımızda Fenerbahçe'ye bıraktığı hasarları tane tane sayamayız. O kadar çok ki teknik direktör olaraktan ziyade yapmış olduğu açıklamalar, hareketlerle iz bırakan, hasar bırakan isim olarak Türkiye'den ayrılıyor. Peki geç mi kalındı? Bana kalırsa geç kalındı. Bu iş yaz döneminde çözülmeliydi. Transferin paralelinde gerçekleşmeliydi. Fakat birazdan öyle noktalara değineceğim ki bakın yeni teknik direktörünüz yine aynı isim olacak. Yani İsmail Kartal geliyor, nöbetçi teknik direktör, bundan hep bahsediyorduk. Fakat onunla ilgili de bazı ayrıntılar var. Bakın bu ayrıntılara da değineceğim. Kararlar dediğim gibi geç alınan Fenerbahçe'de Mourinho dönemi sona erdi. Tabii ki onun kariyeri için de iyi olmadı. Bundan sonra onunla sözleşme imzalayacak olan takımlarına dikkat etmesi lazım. Büyük ihtimalle Arabistan yolunu tutar. Çünkü Arabistan kapısı ona açıktı. Seçim sürecine giriliyor. Bu süreçte sağlıklı kararlar alınabilir mi? Tabii ki planlama yapılarak gönderilmeliydi ama yaz aylarında, hani o zamanlarda söylüyordum, her an İsmail Kartal açıklanabilir, gelebilir fakat gelmemişti. Yönetimin sergilediği tutumdan dolayı istifa eden Acun Ilıcalı da olmuştu ki o hiç güvenmiyordu, güvensizliğini istifayla sonuçlandırmıştı. Dediğim gibi arkadaşlar, futbolda planlama çok önemli. Aksi takdirde işler yolunda gitmediğinde B C seçeneklerinizin ışın hızıyla, yani bir anda ortaya çıkması lazım ki olması lazım. Bakın Fenerbahçe ve Beşiktaş aynı gece elendi. Aynı şekilde Beşiktaş bir anda teknik direktör değişikliğine gidip Sergen Yalçın'ı getirdi. Sebeplerinden biri de şuydu: biraz daha gecikebilirdi. Aynı gece olmayabilirdi. Kaptırmayalım. Çünkü Fenerbahçe'de de işler yolunda gitmiyor ve Sergen Yalçın sesleri yükseliyor. Biraz da buna bağlı olarak hızlı şekilde Sergen'i kaptılar. Peki Fenerbahçe sahipsiz mi kalacak? Tabii ki değil. Fenerbahçe'nin evlatları var. İsmail Kartal niye hiçbir yere imza atmadı? Neden boşta? Çünkü o da Fenerbahçe bekliyordu. Bir yerden ışık aldı ki teknik direktör anlamında boşta kalacak isim değildi. Hani yarınlarda çağrıldığımda zorluk yaşamamak adına, ki zaten gitti takımlarla yaptığı sözleşmelerde Fenerbahçe'nin teklif gelmesi halinde kolaylıkla ayrılabilecek maddesini de eklettiriyordu. Öyle bir Fenerbahçeli. İsmail Kartal'ı sezonu hatırlıyorum. doksan dokuz puan. Bugün kimse, hiçbir Fenerbahçeli teknik direktör o puanı yakalayabilmiş değil. Ya aslında bu iş yönetim için de iyi olmadı. Seçime giriliyor. Ya doğrusu kendini kovdurtmak için elinden geleni yapan Mourinho amacına ulaştı, paracıkları kaptı ve ülkesine dönecek. Fenerbahçe'de Asensio neden olmadı? Böyle bir soru geldi, açıklayayım. Tamamen duygusal arkadaşlar. İstanbul'da futbolcu evi bakılmış, tutulmuş, onarımı da yapılmıştı. Problem neydi? Problem bütçe. Transfer Fenerbahçe'nin bütçesine büyük geldi. Yani büyük yer kapladığından dolayı o anda da Mourinho'nun kurmuş olduğu cümle, bana ikisini getirin ama getiremiyorsanız önceliğiniz Skriniar olsun. Böyle olunca ve bütçede de geniş yer kaplayınca Fenerbahçe Skriniar'ı indirmişti. Ve Asensio olayında frene basıldı ama hala bitmedi. Bakın hala Fenerbahçe Asensio'dan vazgeçmediği bilgisi geldi. Sebebi de dediğim gibi büyük bütçeli ve Paris Saint-Germain'de oynatmadığı, değerlendirmediği futbolcu, itelemiş olduğu, öyle söyleyeyim, itelemiş olduğu futbolcu ve buna rağmen kolaylık sağlamıyorlardı. Fenerbahçe hala, bakın bir temsilci üzerinden hala görüşmelerini sürdürüyor. Yani olabilir de olmayabilir de bir orta saha transferi yapacak, bunu söyleyeyim. Hala gündemlerinde bir orta saha transferi var ve bu transferi gerçekleştirebilmek için çalışmalarını yürütüyor. Kerem golünü attı, transfer yaptı deniliyordu ya. Hayır, öyle bir şey olmadı.
Kerem futbolunu oynadı. Profesyonellik gereği yapacağını yaptı. Şans o ki top da onun ayağına geldi. Vurdu, gol oldu. Peki gelecek mi? Lizbon'da şu anda görüşmeler yürütülüyor. Yani Fenerbahçe'de bazı isimler Benfica maçının ardından Lizbon'dan ayrılmadı. Şu anda masadalar. Bu video yayını verdikten sonra da veya öncesinde de açıklanabilir. Transfer bitiyor, detaylar konuşuluyor, ödeme planları konuşuluyor, yazışmalar var falan filan derken evet, Kerem Aktürkoğlu artık Fenerbahçe'de diyebiliriz. Geç oldu yani Benfica tam da Benfica'nın istediği gibi oldu. Önce Fenerbahçe maçını oynattı, golünü attırdı, turu geçti. Fenerbahçe tursuz kaldı ama Kerem Fenerbahçe'ye kaldı. Planlama bu şekilde değildi ama Portekizler uyanık davrandı. İşte arkadaşlar benden üç haberi birden aldınız. İsmail Kartal geliyor dedim, hazırlıklı olun. Kerem Aktürkoğlu bitiyor ve Fenerbahçe bir de orta saha bakıyor ve Başkan Koç'tan büyük yatırım da geliyor. Bunu da belirteyim. sekiz yüz elli milyon euroluk tarihi bir projenin altına imza atıyor ama paranın geri dönüşü, geri dönüşü iki sezonu, iki yılı bulacak. Üzücü gece yaşandığı karşılaşmaların ardından Türk takımları tadilata giderek önce teknik direktörlerini gönderdi. Bunlardan biri de Mourinho oldu. Bu arada bir uyarı da benim adıma söyleyeceğim. Çok şeylerin beklendiği Jhon Duran'ın artık oynaması lazım. Bayağı bir durdu. Fenerbahçeliler ondan şikayetçi. Gerçi karşılaşma öncesi ve sonrasında teknik heyette şikayetçi oldu. Futbolcuydu. Karar mekanizmalarının yavaş işlediği Fenerbahçe'de hızlı gelişmeler yaşandı. Şimdi kararlara yatırımcı firmalar da dahil oluyor. Anlık kararların alınmasına karşılar. Çünkü onlar da büyük yatırımlar yaptılar. Fenerbahçe'nin geleceği aynı zamanda yatırımcıların da geleceği olacağından ötürü kimi zaman kararlara karışıyorlar. İsmail Kartal kısa vadedeki tek çözümdü. Fenerbahçe için her zaman böyle olmuştur. Diyelim ki yönetim değişti. Skorlar iyi gidiyorsa ki yakında seçim olacağı için söylüyorum. Değişen İsmail Kartal olmayacağını düşündüğümü ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.